Aile nasıl bir aile? Bir de aileye bakacağız. Şimdi bu Güran ailesi, Narin'in ailesi, anne baba kalabalık, otuz beş kırk kişilik işte e, Tavşantepe, yanlış değil, yanlış hatırlamıyorsam Tavşantepe'ydi değil mi köyün ismi? Ha, Tavşantepe köyünde yaşayan bir aile bu. Şimdi karanlık bir aile dedik buna. Diyeceksiniz ki ya nereden çıkardın bunu? Ya geçmişine bakıyorsun, sadece bu değil. Ha, ailede tüm fertleri biliyordur aslında bu kızı e, kimin katlettiğini. Adı gibi biliyordur. Bunu devlet de biliyor. Şimdi geçmişe götüreceğim sizi. Geçmişte bu ailenin, yani Narin'in bir de ablası var. Ablasının hayattan kopup gidişi de soru işaretleriyle dolu. İzleyiniz, anlayacaksınız.
O tabutun içerisinde Narin Güran var. Okulda olması gereken.
Narin sekiz yaşında öldürüldü. Bir kuzeni yıllar önce canına kıydı. Diğer kuzeni intihar girişiminde bulundu, felç kaldı. Engelli ablası Fatma Güran'ın da beş sene önce merdivenden düşerek hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Şüpheli ölüm ve şaibeli olaylar okları Güran ailesine çevirdi.
Narin'in engelli olan bir ablasının merdivenlerden düşerek hayatını kaybettiği belirtilerek soruşturma dosyasının kapatıldığı öğrenildi. Bu dosyanın da yıllar sonra yeniden açılabileceği ifade ediliyor.
Narin'in cansız bedeni bulundu. Soruşturma aile üyelerini kapsayacak şekilde genişletildi. Narin'in ölümüne ilişkin sır perdesi şüphelilerin ifadeleriyle aralanıyor.
Ay biz perişanız.
sekiz yaşındaki Narin'in ölümü tartışılırken gazeteci Emrullah Erdinç, Güran ailesinin büyük kızları Fatma Güran'ın da daha önce öldüğünü yazdı. İddiaya göre Narin'in ablasının ölümü kayıtlara doğal ölüm olarak geçti. Otopsi yapılmadan defnedildi.
Bu köyde hiç kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Yani bir suç işlendiğinde bile hiç kimsenin ağzını bıçak açmıyor. O yüzden de Narin'in beş sene önce engelli ablasının da hayatını kaybetmiş olması ister istemez şüpheleri de beraberinde getiriyor.
Şimdi Narin'in öldürülmesinden sonra ablasının ölümüyle ilgili de adım atılıp atılmayacağı merak konusu.
Baktığımız zaman bir ailede bir normal ölüm görünüyor, bir de cinayet. Peki geriye dönecek olursak beş sene önceki engelli kardeşin ölmesi gerçekten de tesadüf mü, doğal ölüm mü, yoksa içinde başka şüpheleri barındırabilir mi?
كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Emrullah'ın dediği de, Özgür Cebe'nin dediği de Diyarbakır Sözcü muhabiri, gerçekten bu dosyanın açılması gerekiyor. Yani geçmişte bu kız nasıl hayattan kopup gitti, doğal sebepler mi yoksa öldürüldü mü? Ve Emrullah'ın dediği bir şey daha var, herkes susuyor diyor, hiç kimse konuşmuyor. Yani artık nasıl korkutuldularsa oradaki halk veya nasıl korunuyorlarsa, bak iki şey diyorum size. Bir, nasıl korunuyorlarsa ve nasıl korkutulur, korkutuldularsa ve o şekilde konuşmuyorlar. Ve nasıl korunuyorlarsa dosyaların üstü de kapanıyor bir şekilde. Ha, şimdi bu ablanın belki doğal ölümdür bilmiyorum, Allah rahmet eylesin, bilemiyorum. Ama böyle bir aile, aile çok aydınlık bir aile görünmüyor. Bugün basın mensuplarına bile saldırıyorlar. Saldır, saldırma anının görüntüleri var yani. Hoşnut değiller basının oraya gelmesinden. E, siyaset mekanizması mutlaka koruyor. Galip Ensarioğlu gibi kişiler diyor ki aile dostumuz o, söyleyemeyeceğimiz şeyler var. Yapma ya. Çocuğu öldürmüşsün, bir de ismine Narin koymuşsunuz. İsmini bir de Narin koymuşsunuz çocuğun ki Narin'i öldürüp bitirmişsiniz. Ölen öldüğüyle kalıyor. Ondan sonra da Galip Ensarioğlu gibi siyasetçilerin koruma şemsiyesi altında. Bildiğimiz çok şey var, söyleyemiyoruz. Ben şimdi devletten şunu rica ediyorum. Adalet kaldıysa bu ülkede, kolluk gücü kaldıysa bu ülkede, ne kadar kaldıysa. Sizlerden ricam şu. Önce şu katili bir açıklayın. Onu biliyorsunuz zaten. O eninde sonunda açıklayacaksınız. İkincisi, ablasının nasıl bu hayattan kopup gittiğine dair bilgilerin tekrar paylaşılması, bu dosyanın tekrar açılmasını kamuoyu vicdanı olarak sizlerden talep ediyorum. Rica etmiyorum. Talep ediyorum sizlerden. Ha, göreceğiz açılacak mı açılmayacak mı ama gerçekten şu soruyu sorun. Bir, neden korkuyorlar da konuşmuyorlar? İki, bu aile nasıl korunuyor sorularını soruyoruz hepimiz. Ha, şimdi bir iki mesaj okuyacağız, ondan sonra devam edeceğiz zaten haberlerimize. Ama bu dosya ya, tüm detaylarıyla, tüm çıplaklığıyla, tüm yapılması gereken araştırmalarıyla kamuoyuyla paylaşılmadıktan sonra gerçek asıl suçlular o zamana kadar kamuoyu vicdanı rahat etmeyecektir diye ben de düşünüyorum, sizler de düşünüyorsunuz diye düşünüyorum ben. Madem incitecektiniz, bak adını neden Narin koydunuz demiş bir arkadaş. Gerçekten doğru söylüyorum. Madem incitecektin, adını neden Narin koydun? Bu ülkede haklı olan herkes için değil de yalnızca kendileri için adalet arayanlar çoğunlukta olduğu sürece hiç kimse adaletten söz etmesin diye de Halil İbrahim Yahşi mesajını göndermiş. X'teki sorumuz RTÜK'ün yayın yasağını kaldırmasıyla ilgili neden kaldırdı? İkincisi de YouTube'daki soru, sizce adalet Türkiye'de nasıl işliyor diye çok basit bir soru. O sorunun cevabını rica ediyorum. Evet, takipçisi olacağız deyip geçiyorlar. Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi takipçisi olacağız. Biz de takip ediyoruz. Hepimiz takip ediyoruz. Ha, bugün eğer sekiz yaşındaki Narin hayatta olsaydı bugün dokuz Eylül.
Bugün okullar açılıyor. Bugün köyündeki okula gidecekti. Orada ilk dersini yapacaktı ve okullar açılacaktı.